Bugün sıfırdan on beş bin kupaya doğru bir yolculuğa çıkacağız. Bu otuz videodan oluşan bir seri olacak. Ve sıfırdan açtığım bu hesapla hiç para yatırmadan sadece oyunun bize sunduğu avantajlar ve ödüllerle birlikte ne kadar sürede on bin ve on beş bin kupa alacağız? Bu videoları çekmemdeki en büyük amaçlardan birisi de belli bir arenada takılan kişilere yardımcı olmak, deste önermek ve oynayış bilgilerimle size bir şeyler katmak. Ayrıca eğlendirmek. Şimdi yaşımı soruyor. Tabi biliyorsunuz yaşımı. Clash Royale'e hoş geldin. Hoş bulmadık. Önce birkaç maçı tamamlayalım. Oo, eğitimci Mahoa var. Saldırı altındasın. İskelet ve goblinle mi cidden? Şuraya koyuluyor mu? Koyulmuyormuş. Ben bayağı hesap açmıştım yıllar önce Clash Royale'de üç dört kere falan hep Mahoa gelirdi karşıma. Ah lan. Belki sevgiliniz sizi terk eder. Belki evsiz kalırsınız ama eğitimci Maho hiç gitmez. Vay be. Tahta sandık verdi. Eskiden bundan elektro büyücü çıkarmıştım. Çok düşük ihtimalliydi ama çıktı. Mini Pekka oy. Şimdi en kritik yer ismim ne olmalı? Eğitimci P olabilir. Supercell lütfen beni de eğitimci yap. Buldum. C R Prosu Kral otuz bir. Böyle de çok pro görünüyorum. Baba anne hoplatam. Sığmıyor, bu da olmaz. Aha, Kacı Peopes. Evet, bu arada kacı deyince aklınıza bu gelmesin. İngilizce'de bin K diye ifade ediliyor. Biz de on beş K olmaya çalışıyoruz. Yani Kacı Peopes çok iyi isim. Eğitimci Memo'yu da yendik. Buradan tüm Memo'lara selamlar. Ve kupa yolu açıldı. Videonun başlığına Clash Royale'de sıfır kupa oldum mu yazsam acaba? Burada bayağı teklif de var ama biz para harcamayacağız. O zaman ikinci arenada görüşmek üzere.